Selamün aleyküm kardeş.
Aleykümselam.
Hayrola, nedir bu şenlik?
3 gün sonra bir düğünümüz olacak. Şenlikler şimdiden başladı.
Hayırlısı olsun. Damat kim?
Damat Çınarköy'dendir. Kasım Bey'in oğlu Şakir.
Ya gelin?
Köyümüzün en güzel kızı, İdris Bey'in kızı Zühre. Yediköy bayram edecek bu düğünle.
Müslüm.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hoş geldin Müslüm.
Hoş bulduk.
Geçmiş olsun kardeş. Gene devirdin şişeleri, helal olsun.
Sağ ol.
Geçmiş olsun Müslüm. Toprağına hoş geldin. Bunca zaman sonra bilen bakıyorum, hedefini gene eskisi gibi şaşmıyorsun.
Bey, bey! Kavlini unutmuşa benzersin. Vakti zamanında bana bir sözün vardı. Her kişi sözünü mezara kadar tutar.
Müslüm haklı, Zühre onun sözlüsüydü.
Müslüm Zühre'yi Kasım Bey'in oğluna yedirmez.
Korkarım bu işin sonu kanla bitecek. İnşallah sonu kanla bitmez.
Müslüm mapus damından çıkmış. Çıkar çıkmaz da beye kafa tutmuş. Er kişi sözünü mezara kadar tutar demiş.
Yiğit kişidir Müslüm. Haksızlığa gelmez. Beye kafa tutmuşsa göze almıştır her şeyi.
Müslüm mapustan çıkmış köye gelmiş.
Esra mı kız? Gözlerinde mi gördün?
Herkesin ağzında bu dolanıyor. Müslüm mapustan dönmüş, beye de kafa tutmuş.
Ne demiş babama? Ne demiş?
Vakti zamanında bana bir sözü vardı demiş. Er kişi sözünü ta mezara kadar tutar demiş.
Allah'ım, sen büyüksün. Sen her şeye kadirsin. Müslüm'ü bana gönderdin. Şükrederim sana. Ben Müslüm'e ant verdiydim. Müslüm'den başkası uçkur çözemez bana. Eğer 3 güne kadar dönmeseydi, canıma kıyacaktım. Babam benim ancak ölümü verir Kasım Bey'in oğluna. Çok şükür ya Rabbi. Kısmette bugünleri de görmek varmış demek. Bana yardım edeceksin. Ortalıktan el ayak çekildikten ve de gün battıktan sonra mutlaka onunla bir araya gelmem lazım.
Sevda yoluna kurban olsun Hatice. Söyle ne yapmamı istersin?
Gözlerden, kulaklardan ırak olarak Müslüm'ü bul. Ve de ona tarafımdan de ki...
Ah! Hoş geldin arslanım. Ya Rabbim şükürler olsun sana.
Hoş geldin oğlum.
Sağ olasın babam.
Otur hele, otur. Sana mahpus damındayken gelmek istedim. Gelmek istedim ya gelemedim. Ta uzaktaydın.
Gelmiş kadar oldum babam. Nasılsın, iyi misin?
Anam da, ben de gayri kocadık oğul. Bu ocağın direği sensin. Köye geldiğinde çalan davulları, zurnaları görmedin mi oğul? Bu köyde sana başka kız mı yok? Zühre olmamış, Elif olur, Tasvir olur, Zala olur.
Getiren de, yapan da ellerin dert görmesin anam. Oy babam, ne istersin? Sevda yolum kara sevdaya mı dönsün? Yüreğim ortasında çakır dikenleri gibi boy salmış Zühre'yi elimle Kasımoğlu'na mı vereyim? Ben Zühre'yi sevmişim bir kere. Bunca zaman mapuslamında onu düşleyerek yatmışım. Zühre benimdir. Kimse benden onu alamaz.
Koçum, arslanım benim. Ocağımıza henüz döndün. Bu kara lafları sil ağzından. Biliriz ki bey güçlüdür. Onunla uğraşa girilmez. Hele kızını gözünden sakınır. Daha mintanının teri korumadan başını derde mi sokacaksın?
Anama, babama canım kurban. Ama bilesiniz ki yüreğim cayır cayır yanar. Öylesine yanar ki... Hanım elinden binlerce tas ayran içsem söndüremez.